Efendim Cihangir Özyer, bu çayı kim yaptı komutanım? Bana çok mantıklı gelmiyor demiş.
Evet. Ee, ama kimseye mantıklı gelmiyor. Hani Roma hukukuna gidelim. Roma hukukunda faili belli olmayan e, fiillerde, cürümlerde bundan kim yararlı çıktı sualini cui bono diye bir Latince kısaltmayla sorarlarmış. Cui bono. Yani hiçbir şey bulamıyorsanız buna bakarmışsınız. Şimdi bu işten kim yararlı çıktı? Bütün propaganda makineleri birazdan konuşuyorlar. Ee, her şeyden önce sivillerin öldürülmesinin Rus harekatına bir rolü yok. Elleri arkadan bağlanmış insanların zaten pasifize edildiğini de düşünmemiz lazım. Ee, propaganda malzemesi olarak kullanılması ise kime yarar sağlıyor? Siyasi kazanan tarafa yarar sağlıyor. Siyasi kazanan burada Amerika'dır. Bunun sebebini konuştuk. Ee, dedik ki Amerikan savunma endüstrisi bu işten yirmi beş yılda otuz devletin savunma harcamalarının, tedarik harcamalarının, artıracak tedarik harcamalarının dörtte üçünü endüstrisine pompalayarak kazanç sağlayacaktır. Ve Rusya Haziran ayında geçen yıl NATO zirvesinde tehdit olması kabul görmemişken şimdi tehdit olarak gösteren NATO stratejik konsepti bugün tartışılmıştır. O zaman bu işten kazanan taraf Rusya değil, Amerika'dır. E kazanan tarafın siyasi kazanç sahibi olduğunu, yani endüstriyel parasal gelirler siyasi kazanç. Rusya'yı nötr veya partner olarak gören NATO üyeleri şimdi Rusya'yı tehdit olarak görmek zorunda kalacaklar. Diyeceksiniz ki bunun çok önemi var mı? Namütenahi büyük önemi var. Nasıl? Şöyle. yirmi beş yıldır Ruslar NATO koridorunda ellerini kollarını sağlayarak dolaşıyorlar. Problem sahalarına gidiyorlar. İlgili ülke, birim, her kimse görüşüyorlar. Ve çözüm arayışı içinde işbirliği yapıyorlar. yirmi beş yıldır. Aynı yirmi beş yıldır Rusya'nın Sovyetler Birliği'nin öcü olmadığını, dağılmasıyla ortaya çıkan Rusya Federasyonu'nun bir normal işleyen devlet olduğunu, sözün arkasında eyleminin bulunduğunu gören Batılılar Rusya ile ekonomik işbirliği yapıyorlar. Sadece Almanya'nın ekonomik işbirliği otuz bir milyar dolar yıllık.
Yani Almanya otuz bir milyar dolar mal satıyor Rusya'ya. Karşılığını gaz olarak alıyor. Diğer devletlerin de aşağı yukarı böyle büyük rakamları var. Yani Rus ekonomisi Alman ekonomisinin yarısı kadar ama içeride büyük bir pazar oluşmuş vaziyette. Ruslar tarafından e, tüketim toplumuna dönüştürülen Rus ekonomisiyle. Dolayısıyla diğer devletler ya diyorlar Trump zamanında kimse Rusya ile uğraşmazdı. Hatta NATO ile uğraşmazdı. Ne oluyor da Trump gitti, Biden geldi iki üç ayda? Ne değişti de biz Rusya'yı şimdi düşman kabul edeceğiz? Etmiyoruz dediler. İşte bunun altına bir sürü laf yazıldı bu karar öyle çıkınca. İşte Rusya çok büyük silahlara sahip. Silah yarışında öne geçti. Onu eşitlemeliyiz, dengelemeliyiz gibi laflar çıktı ama tehdit lafı çıkmadı. Çünkü tehdit lafı çıktığı zaman tehditle uğraşmak için askeri yatırım yapmak mecburiyeti ortaya çıkıyor. Askeri yatırımda gayri safi milli hasılanızın yüzde üçü gibi büyük rakamlara ulaşıyor. Siz şimdi otuz devletin gayri safi milli hasılasının yüzde üç arttığını düşünün Rusya tehdit olduğu için ve bunun yirmi beş yıl böyle devam ettiğini düşünün. Anormal büyük bir para ortaya çıkıyor. Trilyonlarca dolardan bahsediyorum. İşte bu dolarlar SIPRI'ye göre dünyadaki satılan on silahın yedisini Amerika satıyor. E, onda yedi oranda bunlar Amerikan savunma endüstrisine gider ve Amerikan ekonomik kalkınmasını büyük ölçüde pompalar, bir refah toplumu haline tekrar getirir Amerika'yı şeklinde düşünülüyor. Yani siyasi kazanç sahibi bu krizde Amerika'dır. NATO üyeleri de kazanç sahibi değildir. Onlar da diğer alanlardan kesecekleri savunma harcamalarını arttırarak e, zarar etmişlerdir. Rusya da tabii ki siyaseten kaybetmiştir. Dünya çapında izole olma yoluna gitmektedir. E, ama askeri bakımdan o kadar büyük bir güç üstünlüğü var ki elinde Rusya'nın, yani mutlaka sonuç alacaktır. Bu konudaki kahraman Ukrayna ordusunun direnişi gibi laflar açıkçası ben askeri planlama eğitimi görmüş bir kişi olarak, savaş planlamasını defalarca yapmış bir kişi olarak makul göremiyorum. Ee, önünde sonunda bu iş bitecektir. Bence de çok uzun zaman içinde bitmeyecektir. Yani fazla sürmeyecektir bu iş. Her ne kadar Zelenski burada baş aktör olarak ortaya çıkmaktaysa da Zelenski bir şekilde e, kenara itilerek e, bu ızdırap bir an evvel bitirilebilir gibi görünmektedir. Bu da bence birkaç haftalık bir zaman ister.
Sağ olun efendim. Ee, Sabri Topdağ Bey hem size hem de Poyraz'a çok teşekkür etmiş, sağ olsun. Ee, Ali Bozoğlu Bey, Balyoz ve Ergenekon davaları neticesinde ordudan uzaklaştırılan amiral ve generaller Karadeniz'de Amerikan çıkarlarına karşı geldikleri için ordudan uzaklaştırıldı diyebilir miyiz diye bir soru soruyor efendim.
Ee, bunu bir defa madde bir olarak deriz. Ama diğer maddeler de var aynı konuda. Amerika'nın nasırına çok bak, basılmıştır Türkiye'de. Çünkü Amerika'da sonuçta kendi çıkarları adına Türkiye'nin çıkarlarını yok saymaktadır. Orada burada stratejik ittifak içindeyiz gibi laflar ediyorsa da e, bu laflar gerçekte Türkiye bana hizmet ettikçe ben onu böyle adlandırıyorum manasında okunmalıdır. Yoksa Türkiye ile Amerika'nın bir stratejik ittifak falan yoktur. Olsaydı dört Temmuz'da çuval mı geçirilirdi Türk askerinin başına Irak'ta? Olsaydı muavenet gemisine Saratoga uçak gemisi ateş eder, gemi komutanı dahil beş kişi öldürür, on yedi kişi yaralar mıydı? Olsaydı Amerika Türk hava sahasının korunması için alınmış S dört yüzlere karşı mı çıkardı? Olsaydı Amerika CAATSA yaptırımlarını Türkiye'ye uygulamaya, düşmanca gördüğü ülkeye uyguladığı yasayı Türkiye'ye karşı çalıştırır mıydı? Olsaydı Amerika Ermeni meselesinde olmayan iddiaları var kabul ederek e, benimser miydi? Amerika Kıbrıs meselesini kırk altı yıldır tanımadığı Kıbrıs meselesini Rum yanlısı yorumları sürdürür müydü? Yani say say bitmez. Amerika ile Türkiye stratejik ittifak içinde değildir. Amerika ile Türkiye arasında bir müttefiklik ilişkisi vardır. Taraflar kerhen bu ilişkiyi götürmektedir. Kalan hesaplar görülmediği sürece de bu iş böyle kalacaktır diye düşünülmek gerekir. İşlerin bu noktaya kotarılmasında o hapse atılan arkadaşlarımız hepsinin irili ufaklı rolleri olmuştur. Amerika'da onları nokta atışıyla tespit etmiştir ve icaplarına bakılması için de hempalarını kullanmıştır. Aslında işin özü budur.
Evet, sağ olun. Ee, Hakan Sarı, değerli Deniz Kutluk Amiralim, bilgilendirici sunum için çok teşekkürler. Kaliteli zaman kazandırdınız diyor.
Sağ olsun.
Tüm işaret ettiğiniz noktalar katıldığım, izlerken benzer eş değerlendirmeler yaptığım noktalardır. Bunu diyor katkı olarak belirttim. Sorusu da şu: Bulgaristan ve Romanya'nın NATO'ya kabulünde biz Türkiye olarak bu konudaki itiraz, red, veto hakkımızı kullanmayı düşündük ya da konuştuk mu? Ya da çekince koyduk mu? Ya da bunlara imkan var mıydı? Yani bu Karadeniz'deki huzurumuzu, barış atmosferini bozar diyemez miydik diye bir sorusu var efendim.
Allah çok güzel bir sual olmuş. Ee, şimdi olay tabii öyle gelişmedi. Ee, bir ülkenin e, NATO'ya kabulü için şu şart gerekiyor. Önce o ülke yirmi iki alanda iyileştirmeler yapıyor kendi e, iç yapısında. Bunlardan bir tanesi savunma sektör reformu adı. E, silahlı kuvvetlerini e, yaklaştırıyor uyumluluk açısından, birlikte çalışabilirlik açısından NATO'ya. Bunun için para harcıyor. Tabii paralar kime gidiyor? O silah sistemleri satan ülkeye gidiyor. Haraç yani. Başka ne yapıyor? Dış politikadaki pürüz alanlarını temizliyor. Yani dostlar, komşularıyla iyi ilişkilere geçiyor. Başka ne yapıyor? Ee, NATO ile beraber çalışacağı yirmi iki alt alan var. Bu alanlara hazırlık yapıyor. E, bütün bunları yaptıktan sonra ülkeler bunu plan plan bunu kabul ediyorlar. Bu biraz Avrupa Birliği'nin işte bu country chapter'lar açılıyor ya, fasıl açıldı, fasıl kapandı gibi. Ona benzer bir yapı. Bunları yaptıktan sonra ülkenin de NATO içinde olması bütün üye ülkelerce itiraz görmediği takdirde, kabul gördüğü takdirde o ülke kabul ediliyor. Dolayısıyla bir itiraz olursa zaten kabul olmuyor. Şu an NATO'nun kapısında bekleyen bir iki ülke var. Türkiye itiraz ettiği için hiç gündeme getirilemiyorlar. Ee, Ukrayna'nın NATO üyeliği de aynı şekilde. Ukrayna'da NATO üyeliğine en az dört ülke, belki altı ülke itiraz ediyor. Bu sayı ona on beşe çıkarılabilir. Çünkü Ukrayna bu yirmi iki sektördeki çalışmaları yapmadı. Ukrayna demokratik bir devlet değil. Ukrayna'da askeri yapı ile sivil yapı arasındaki ilişkiler tanımlanmamış. Ukrayna askeri yapısını NATO'ya yaklaştıracak yatırımları ekonomik varlıkları yeterli olmadığı için yapmamış durumdayken zaten NATO'ya alınamaz. Bir başka unsur da NATO'ya alınacak ülkenin toprak bütünlüğünün var olması. Yani sınırsal sorunlar onun için çözülmüş olması diye olmalı diye düşünüyor. Ukrayna noktayı nazarından baktığınız zaman Ukrayna'nın böyle bir durumu yok. Yani Kırım problemli, Donbas problemli. Sadece orada değil. Polonya ve Macaristan sınırlarında da anlaşmazlıkları var. Yani sonuçta Ukrayna İkinci Dünya Harbi'nden sonra sınırları oluşturmuş bir devlet olduğuna göre e, dolayısıyla Ukrayna NATO'ya üye olamazdı ama Bulgaristan ve Romanya NATO'ya üye olmak için gerekenleri yapmışlardı. Türkiye'nin itirazına bir konu teşkil etmemişlerdi. Diğer yandan Amerika'da o dönemde Montreux üzerinde bu manipülasyonlara başlamamıştı. Bunları daha el altından çalışıyordu. E, henüz bunlar sıçramamıştı. E, dolayısıyla Türkiye'de çok uyanmamıştı doğrusunu söylemek gerekirse. E, buna rağmen uyanmış olduğunu varsaysak bile e, Bulgaristan ve Romanya'nın e, kabulü için, NATO'ya üye olması için Türkiye e, mesela Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasını isteyebilirdi onlardan. Bunu da istememiştir. Ha, niye istememiştir? Çünkü Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasını o zaman düşünmemişti. iki üç yıldır düşünüyor.
Bilemiyorum. Sayın izleyicinin suali yanıt aldı mı? Yeterli kadar.
Bence tamamdır efendim. Sağ olun. Bu arada buradaki sorular bitti. YouTube'da da soru görmüyorum. Çok da güzel ve detaylı anlattınız. Ondan olsa gerek. Biraz sorular a, a, sorular azaldı tabii böylece.
<laughs> Estağfurullah.
Efendim eğer izin verirseniz şimdi ben bir üç dakika manifesto gireyim. Ondan sonra da tensip buyurursanız bir on beş yirmi dakika sohbet kısmına gidebilir miyiz? Belki orada sözlü olarak bir şeyler sormak isteyenler olacaktır efendim.
Tabii tabii olabilir. Elbette.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz. Tanımayız engelleri, sefer yeni başlıyor. Donanmamız bir nefeste, yedi deniz dolaşıyor. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz.
Bizim şiarımız Mavi Vatan.
Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz.
Mavi Vatanı hak etmeli. Denizi sevmeli, yüzmeli, dalmalı, kürekçi, yelkenci olmalı. Mavi Vatan'da kadın yüzer, yelken yapar, kürek çeker, su altında fotoğraf çeker, hatta kutuplara gider. Nasıl balık tutulduğunu bilir. Çünkü mavi vatan sözde olmaz. Kültürdeyse olur. Okullarımızı açın. Deniz Lisesi açılsın, Kuleli Askeri Lisesi açılsın, Astsubay Hazırlama Okulları açılsın, Askeri Tıbbiye açılsın, Hıfzı Sıhha Enstitüsü açılsın. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanı ve tanıtılma çabaları başlasın. Mavi Vatan ülküsü müfredata alınsın, eğitim dili Türkçe olsun.
Bayrak bayrak Leventler, mavi vatan bekçisi. Anadolu vatanımız, Türk'ün en son kalesi. Bayrak bayrak Leventler, mavi vatan bekçisi. Dalga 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 dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz.
Ne mutlu Türk'üm diyene.